Yararlanarak yeni stadyumun, Vodafone Arena'nın açılış reklamını yayınladık. Burada göreceğiniz hikayeler de bizzat taraftarın sosyal medyada paylaştığı hikayelerdir. Görünce bir kısmı hüzünlü, bir kısmı komik hikayeler. Ve yine taraftarın diliyle konuşarak, onları iyi anlayarak bu kampanyada da çok bekledik ve abi dedik.
2017'de şöyle bir büyüme bekliyoruz. %3'e yakın, Türkiye'nin tam potansiyeline ulaşmadığı, ne öldüren ne süründüren ama dünyaya baktığınızda ya fena da değil aslında diyebileceğiniz bir büyüme olacak. Bunun bir kısmı kamudan gelecek. Yani biraz açacak vanaları hükümet. Oradan biraz belki para gelecek. Tüketim devam edecek. Bunun devam etmesini bekliyoruz.
Teşekkürler. So this was an amazing adventure. Like, I worked at all those companies all over the world, and at the same time I could visit the most epic places, meet different kinds of cultures, and all of that because I used creativity as a ticket to travel the world.
And the journey doesn't end with the final scene. As much as satisfying people's curiosity, Discovery is a jumping off point for people to go into the real world to explore further, be it through other media or to get out into the world and engage with something they've seen actually themselves, to start a new project.
Kimse sizin işinize yatırım yapmayacaktır, kimse satın almayacaktır, bu iş gitmeyecektir. Onun için müşteri ve pazar bizim en önemli sorumuz. Şimdi iş fikri geliştirirken sizi ne cazip eder? Riskin yüksek olması, rekabetin olmaması, bildiğiniz bir iş kolunda olması, karlılığın yüksek olması. Evet, şimdi bahisler açılmıştır.
In my defense, whilst I'm obviously stupendously arrogant because I'm British and I spend my entire job advising massive corporations what to do and talking to large audiences, I'm not arrogant enough to make my own sci-fi trailer comparing myself to many famous people. That was a gift from an agency in Australia.
Yanıma benim çayımı getirir zaten.
Kim hangi kaç şekerli içiyor, nasıl, koyu, açık. Ben tepsiye ona göre dizerim.
Her zaman ben tek şekerli içiyorsam tek şekerli getirir. Çift şekere dönersem çift şekere döndüğümü de bilir.
Muhteşemler.
Çaydan da öte aslında onların yaptığı şeyler.
Çok keyifli. İnanır mısınız? Akşam nasıl oluyor anlamıyorum.
İlk uğradığımız yer bazen masamızdan önce aşağısı kafeterya oluyor.
Hazırız. Başlıyoruz. Gecenin ilk ajansı Kanaat Önderleri ve Etki Sahipleri aracılığıyla iletişim kategorisinde Öğretmen Akademisi Vakfı için hayata geçirdikleri Fark Yaratan Öğretmen projesiyle Artı İletişim. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Projenin ortak ajansları Ahtapot Film ve DHD Creative Brand Communication.